Her zaman söylüyoruz, krizlerde bazı sektörler için fırsatlar da bulunuyor. Mesela koronavirüs salgınıyla tatil tercihleri tabii ki hepimiz için farklılaştı. Bu sezon oteller veya pansiyonlar yerine daha izole ortamlar tercih edildi. Hal böyle olunca kamp malzemeleri sektörü de adeta bayram etti. Satışlar ikiye hatta üçe katlandı.
İnsanlar otel yerine artık doğaya çıkıyor, çadırını alıyor, sandalyesini alıyor.
Salgın nedeniyle kamp malzemelerine olan talep tavan yaptı. Tatilciler bu sezon otel yerine kamp ve karavanları tercih etti.
Oteller e, öncesine göre şu anda biraz daha riskli bulunduğu için insanlar doğayı tercih ediyor.
Tüm dünyaya yayılan salgın nedeniyle insanların hayatlarında köklü değişiklikler meydana geldi. Salgından en çok etkilenen sektörün başında turizm var. Zira tatilciler daha özel, izole ortamları tercih etti. Çadır ve karavan kamplarında boş yer bulmak zorlaştı.
Korona günlerinde sosyal mesafeyi korumak isteyenlerin tercihi kamp sandalyeleri oldu. Satışlar adeta patladı.
Üreticiler talebe yetişmekte zorlandı. Kamp malzemeleri satışlarında geçen seneye göre yüzde üç yüz artış yaşandı. Hamak ve şemsiye satışları da ikiye katlandı.
Korona günlerinde sosyal mesafeyi korumak isteyenlerin tercihi kamp sandalyeleri oldu. Satışlarda da büyük bir artış yaşandı. Efendim, satışlarınızda bir artış yaşandı mı şu anda salgın dönemiyle beraber?
Tabii salgın döneminde insanlar e, pandemi sürecinde maalesef evlerine kapanmak zorunda kaldılar. Şimdi A V M yerine ya da oteller yerine insanlar doğada e, bir göl kenarında, akarsu kenarında ya da ne bileyim açık alanlarda, mesire alanlarında e, ne bileyim bir çay kahve içmek için e, doğaya çıkar oldu.
Geçtiğimiz yıllarda yıllık iki buçuk üç milyon adet satan kamp sandalyelerinin büyük çoğunluğu ithaldi. Salgınla beraber yurt dışı tedarik sorunu yaşandığı için yerli üretimde de çok ciddi artışlar yaşandı.
Bu süreçte biraz daha arttı. Yerli üretim öncesinde de vardı ama bu süreçte biraz daha hızlandı, hareketlendi.
Şimdi ekranlara